Hallo, merhaba. Bu haftaki dersimizde de yine temporal Nebensätze var. Ee, Daha önceki dersimizde başlamıştık. Birinci bölümünü e, orada anlattık size. Bu hafta ikinci bölümüyle e, beraberiz. Biraz uzun bir konu. Onun için iki bölümde yapalım dedik. Yani bu haftaki konumuz Temporale Nebensätze, zaman belirten yan cümleler. Evet, karikatürümüze bakıyoruz ve e, başlığımızı da şöyle bir bakalım. Streich die Wand noch fertig, bevor du Mittagspause machst. Yani e, öğle paydosu yapmadan e, duvarı da boya bitir şeklinde bir e, cümlemiz var. Onunla başlamış olalım. Evet. Şimdi temporale Nebensätze dedik. Zaman belirten yan cümleler. Ee, ilk önce bevor ve ehe var. İki tane bağlacımız var. Onlara bir bakalım. A passiert zuerst. Yani şu kısım önce meydana geliyor. B passiert danach. B kısmı da daha sonra meydana geliyor. Burada size sorsam şimdi hangisi Hauptsatz, hangisi Nebensatz, ne dersiniz? Şu kısım Hauptsatz, şu kısım da Nebensatz. Yani ana cümle, burası da yan cümle dersiniz. Streich die Wand noch fertig, yani duvarı boya bitir. Bevor du Pause machst, e, paydos etmeden önce. Peki. Sie las jeden Abend ein Kapitel. O her akşam bir bölüm okuyordu. Bevor sie einschlief. Uykuya dalmadan önce. Evet. Son cümlemize bakalım burada. Son cümlemizde ehe ile, ehe ile bevor aynı anlamda aslında. Biz burada evvel yazmıştık. Ufak bir fark varmış gibi böyle gösterdik ama bir fark yok. Aynı kullanılış şekli. Putzt euch die Zähne. E, dişlerinizi fırçalayın. Ehe ihr ins Bett geht. Yatağa gitmeden önce. Das Tempus in Hauptsatz und Nebensatz ist gleich. Yani fiillerin zamanı hem ana cümlede hem de yan cümlede aynı oluyor. Bakalım hemen. Streich var, machst var. İkisi de Präsens değil mi? Las Burada ne var? Einschlief var. Bu da Präteritum. Bakın zamanlar aynı, görüyorsunuz. E, putzt, geht, bu da Präsens, yine zaman aynı. Sobald var diğer bir bağlacımız. Sobald er kommt, o gelir gelmez gehen wir los. Hemen gideceğiz. Yola çıkacağız. Evet, burada e, sobald için e, altını çizdik. Tam kelime olarak tek kelimelik <clears throat> bir anlam veremiyoruz. Bazı e, bağlaçları hakikaten açıklamak zor oluyor ama bu şekilde açıklayabiliriz. Anlarsınız diye düşünüyorum. E, Tempus ist gleich, yani fiilin zamanı aynı diyor burada. Yani er kommt, gehen, Präsens değil mi? Aynı zamanda e, Präsens olduğunu görüyorsunuz. Alttaki cümleye bakalım. Sobald der Regen aufgehört hat, fahren wir in die Stadt. Yağmur durur durmaz fahren wir in die Stadt. E, Tempus ist verschieden, yani fiilin zamanı farklı demiş. Bakalım mı? Bakalım. Yani yağmur durur, hat aufgehört. Burada Partizip Perfekt olduğunu görüyorsunuz. Ee, böyle olursa ne yapacağız? Fahren wir in die Stadt. Fahren dediğine göre belli ki bir araçla gidilecek. Ama bu uçan araç değil tabii, değil mi? Uçan bir araç değil. Bisiklet olabilir, araba olabilir, taksi olabilir, otobüs olabilir, tekerlekli araçlar olabilir ya da gemi de olabilir. Peki, nachdem'e geldik. Nachdem, e, biraz yukarı şöyle çekelim, daha rahat görürsünüz, değil mi? Nachdem du nun das Abitur bestanden hast, kannst du studieren. Olgunluk sınavını geçtikten sonra üniversitede okuyabilirsin. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, birinci cümle Perfekt. Bakın how, e, birinci cümle Perfekt. Yani yan cümle bu Nebensatz. Ana cümle Präsens. Burada da yazmışız zaten. Hauptsatz şu cümle Präsens. Nebensatz Perfekt. Dili geçmiş zaman ki konuşma dilinde çok kullanılan, tercih edilen zaman budur zaten. Peki neden böyle bir farklılık var? Şimdi burada aklınıza böyle bir soru takılabilir. Ee, şimdi kannst du studieren e, Yani yüksek öğrenim yapabilirsin. Şu anda yapabilirsin. Ama daha önceden ne yapmış olman lazım? Senin Abitur sınavını geçmiş olman lazım. Yani bunun önceden olması lazım. Burada bir zaman değişkenliği ondan oluyor. E, kafanız karışmasın. Yani üniversitede okuyabilirsin. Şu anda okuyabilirsin. Ama bunun bir öncesi var. Öncesinde ne yapman lazım? Abitur sınavını geçmen gerekiyor. Bunun da olmuş bitmiş olması lazım ki senin şimdiki halde üniversiteye gidebilmen için. Doğru mu? Doğru. Onun için böyle bir zaman farklılığı var. Burada kafanız karışmasın. Nachdem die Regierung die Wahl gewonnen hatte, erhöhte sie die Steuern. Hükümet seçimi kazandıktan sonra vergileri yükseltti. Bakın aynı durum burada da var. Hauptsatz Präteritum doğru mu? Doğru. Ee, şimdiki zamanın hikayesi. Nebensatz şurası yani. Plusquamperfekt mişli geçmiş zaman. Şimdi e, hükümet ne zaman e, vergileri yükseltti? Seçimi kazandıktan sonra, değil mi? Yani seçim işi bittikten sonra e, vergileri yükseltti. Bu hangi halde anlatılmış? Präteritum. E bunun bir öncesi olması lazım. Peki bunun öncesi ne olur? Bunun öncesi de Plusquamperfekt olur. Doğru mu? Doğru. Onun için bu zaman farklılıkları var. Şaşırmayın, kafanız karışmasın. Onun için bu şekilde açıklıyorum. Yani seçimi kazanmış, değil mi? Hükümet. Ondan sonra kazandıktan sonra da e, vergilere zam yapmış, yükseltmiş vergileri. Bu sonra olan bir olay. İkisi aynı zamanda değil. Nachdem er nach Haus gekommen ist, hat er sofort den Fernseher angemacht. O eve geldikten sonra hemen televizyonu açtı. Mündlich oft mit Perfekt im Neben- und Hauptsatz. Yani konuşma dilinde Perfekt daha çok tercih ediliyor. Bunu başka videolarda da söyledim. Şimdi de söylüyorum. İkisi de Perfekt olabilir diyoruz. Şimdi bir bakalım, bir bakalım. Ee, Wortstellung'lara bir bakalım ki bu çok önemli bir olay. Positionen im Satz, Hauptsatz, Nebensatz. Şimdi önce şu ehe, bevor, sobald yani şu kısımda yapılan cümleler ne oluyordu? Nebensatz oluyordu. Önce ana cümle geliyordu. Mesela die Zuschauer gingen. Seyirciler gitti.
Ehe das Stück zu Ende war, yani e, parça, das Stück, yani burada genelde e, bölüm, tiyatro bölümü, sinemanın işte bölümü olabilir, Stück, e, zu Ende war, yani bölüm bitmezden önce gittiler. Değil mi? Ana cümle bu. Sie las noch ein Kapitel, bevor sie einschlief. Bunu söylemiştik zaten. Wir gehen los. Burada prefix sona gelmiş. Sobald der Regen aufgehört hat. Yani yağmur durur durmaz hemen yola çıkıyoruz. Şimdi bir de sobald nachdem. Yani bunlar biliyorsunuz Nebensatz'la Nebensatz oluyor değil mi? Sobald nachdem'le başlıyoruz. Nebensatz'ı başa alıyoruz. Sobald der Regen aufhört, yani yağmur e, durursa, ki burada cümlemizi yapmıştık zaten değil mi? Sobald. Yağmur durur durmaz değil mi? Hatırlatalım diye gösteriyorum tekrar. Sobald der Regen aufhört, yani yağmur durur durmaz, gehen wir los. Ee, ne yapacağız? Yola çıkacağız. Evet. Ee, nachdem du nun das Abitur bestanden hast, kannst du dich in der Uni einschreiben. Yani üniversiteye kayıt olabilirsin demişiz. Subjunksiyon, Subjunktion bağlaçlar burada cümlenin ortası. <clears throat> Burası cümlenin sonu. Burada Verb ikinci sıra demiş. Birinci sırada ne var? Virgül var. Hep atıyor, hatırlatıyorum size. Bu virgülü küçümsüyorsunuz ama bak virgül büyük iş görüyor. Aklınızda olsun yani. Subjekt, özne. Daha sonra da fiil geliyor. Evet, bugünkü dersimizde Klipp und Klar kitabımızın e, hundertachtunddreißig yani yüz otuz ikinci sayfasından ne yaptık? Size anlatmaya çalıştık. Hemen tanıtalım kitabımızı. Klipp und Klar, Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in neunundneunzig Schritten. Christian Fandrich, Ulrike Thalowitz yazmış. Edition Deutsch Klett International Verlag yayınlamış. Ben Deniz Ufuk Ünal, Almanca öğretmeniniz. Bu dersi anlatmaya çalıştım. Bir başka derste buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.